Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. <clears throat> Çok değerli Diyanet İşleri Başkanım, kıymetli hocalarım, meslektaşlarım, teşkilatımızın çok kıymetli yöneticileri, aziz kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sözün başında sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bizleri Diyanet İşleri Başkanlığı gibi önemli bir kurumda istihdam eden yüce dinimiz İslam'a, aziz milletimize ve insanlığa hizmet etme onurunu bizlere lütfeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ümmeti olmakla iftihar ettiğimiz Resul-i Ekrem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Çok kıymetli kardeşlerim, bu kurumda göreve on dokuz yaşımda başlamış idim. on dokuz yaşımda İmam Hatip'i bitireli henüz bir ay olmuş ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yapılan imamlık, İmam Hatiplik imtihanına girmiş, kazanmış ve imam olarak göreve başlamış birisi olarak on bir yıl görev yaptıktan sonra ve bu kurumda doktoramı bitirdikten sonra üniversiteye geçmiş bir kardeşinizim. Tabii ki on sekiz yıl üniversitede, Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde görev yaptıktan sonra tekrar Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yedi yıla yakın Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, ardından bir müddet rektörlük ve demek ki Diyanet İşleri Başkanlığı bizi sevmiş, biz Diyanet İşleri Başkanlığı'nı sevmişiz. Tekrar geri dönerek günü gününe tamı tamına sekiz yıl burada peygamber varislerinin hizmet etmiş olduğu yerde ve ben görevlilerimize de sık sık hatırlatırdım. Diyanet İşleri Başkanlığı Medine-i Münevvere'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevi'sinin bir şubesidir, bir varisidir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Diyanet hizmetlerini yönetmiş olduğu Medine-i Münevvere'deki Mescid-i Nebevi'nin varisi olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nda kurumun başında sekiz yıl hizmet etmek nasip oldu. Elhamdülillah. Müezzinlikten imamlığa ve Genel Müdürlükten Diyanet İşleri Başkanlığı'na yirmi beş yılı aşkın bir süre Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyorum elhamdülillah. Bu süre zarfında Din-i Mübin-i İslam'ın hayat veren ilke ve değerlerini insanımızla ve tüm insanlıkla buluşturmanın gayreti içerisinde olduk elhamdülillah. Hocalarımızla birlikte bütün burada ilk günden itibaren birlikte çalıştığımız çok kıymetli, hepsini kardeşim olarak bağrıma bastığım kıymetli hocalarımızla çok güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Yurt içinde ve yurt dışında eğitimden yayıncılığa, aileden gençliğe, camilerin inşasından gönüllerin ihyasına kadar pek çok hizmetin içinde bulunduk elhamdülillah. Teşkilatımızı her alanda daha iyi bir noktaya taşımanın mücadelesini verdik elhamdülillah. Emanetini yüklendiğim bu onurlu vazifenin ağır sorumluluğunu birlikte taşıdığımız bütün meslektaşlarıma, mesai arkadaşlarıma, Diyanet İşleri Başkanlığımızın her kademesindeki görev arkadaşlarıma ve Türkiye Diyanet Vakfımızın fedakar yöneticilerine, çalışanlarına, mensuplarına gönülden teşekkür ediyorum ve hepsinden Allah razı olsun diyorum. Kendilerine hayır dualar ediyor, her birini muhabbetle selamlıyor, onlardan da hayır dualarını bekliyorum inşallah. Bu kutlu vazifeyi iki dönem boyunca şahsıma tevdi eden muhterem Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum.
Bu ulvi emaneti değerli kardeşim, kadim dostum, aynı fakülteden mezun olduğumuz ve uzun yıllardır birlikte çok güzel çalışmalar yaptığımız özellikle İstanbul Müftülüğü döneminde Profesör Doktor Safi Arpaguş hocamıza devrediyor olmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Allah kendisinden razı olsun. Başkanlığımız hizmetlerini daha ileriye taşıcı, taşıyacağına inandığım hocamıza bu yolda üstün muvaffakiyetler diliyorum. Bir yönünü özellikle ifade etmeliyim. Safi Arpaguş hocamızı tanıyordum. Ama yakından tanıdıkça daha çok sevdim. Sizler de inşallah yakından tanıdıkça çok seveceksiniz hocamızı Allah'ın izniyle. Kendisine başarılar diliyorum. Sekiz sene önce bugün, tam da bugündü, burada Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır diye dua etmiştim. Hamdolsun Rabbim dualarımı kabul eyledi. Kolaylaştırdı, zorlaştırmadı. Aslında ateşten gömlektir, onu biliyorum. Ama hocalarımızın yardımıyla, meslektaşlarımızın, mesai arkadaşlarımızın yardımlarıyla ülkemizin dört bir köşesinde yüz elli bini aşkın hocamızın, bizim ortak adımızdır hocalık, Ondan, onların yardımlarıyla, birim amirlerimizin çalışkanlıklarıyla, daire başkanlarımızın gayretleriyle Cenab-ı Hak bize kolay kıldı. Öyle ya, ilk gün demiştim ki, yorulmak kavramını çıkaracağız lügatımızdan. Yorulmadan çalışacağız. Çünkü peygamber varislerine yorulmak yakışmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira'dan indikten sonra Ya eyyuhel muddessir kum fe enzir hitabına muhatap olduğunda evinde uzanmış Hazreti Hatice'ye ört beni Hatice demişti ya, işte o zaman Ya eyyuhel muddessir kum fe enzir, ey örtüye bürünen kalk, uyar.
Ayeti kerimesi geldiğinde kalkmış ve yirmi üç sene boyunca yorulmadan, usanmadan, üşenmeden, korkmadan, kınayanın kınamasına aldırmadan o kadar çok zulümlere, iftiralara, işkencelere maruz kalmasına rağmen Rabbine sığınmış, Rabbim onlar bilmiyorlar, onlara affet diye dua ederek yirmi üç sene boyunca din-i mübini İslam'ı duymayan kulaklara duyurmaya, görmeyen gözlere göstermeye, anlamayan kalplere anlatmaya gayret etmiş ve dünyada hiçbir beşere nasip olmayacak büyük bir başarıyı yirmi üç sene içerisinde Cenab-ı Hak rahmetellil alemin diye tanıttığı Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'ya nasip etmişti. Onun dışında başka bir beşere o başarı nasip olmamıştı. İşte biz de onu örnek alarak, Resulullah Efendimizin bir varisi olarak, onu örnek alarak, kınayanın kınamasını aldırmadan, zorluklara göğüs gererek emanet aldığımız benden önceki on yedi Diyanet İşleri Başkanımızın adeta ilmek ilmek dokuyarak getirmiş olduğu noktadan, aşamadan daha yukarılara bütün mesai arkadaşlarımızla birlikte getirmeye gayret ettik. Elhamdülillah. Aldığımız dualar inşallah bizim amel defterimizde karşımıza çıkacaktır. Hepimizin bildiği üzere din hizmeti herhangi bir mevki, makam ve statüye bağlı değildir. Bilakis kulluğumuzun bir gereği ve bizim için bir hayat tarzıdır. Dolayısıyla bu alanda son nefesimize kadar çalışmayı ihmal edilemez bir vazife olarak telakki etmeliyiz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ve sevgili Peygamberimizin sünnetinden iktibas ettiğimiz sahih dini bilginin rehberliğinde hizmet üretmeye devam etmeliyiz. Bu vesileyle başlangıçtan günümüze kadar Diyanet İşleri Başkanlığı gibi ülkemizin en önemli kurumlarından birisi olan bu kurumun başında Reislik yapmış, ahirete irtihal etmiş olan bütün reislerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan bütün Diyanet İşleri Başkanlarımıza, reislerimize hayırlı, bereketli, uzun ömürler diliyorum Yüce Mevlam'dan. Rabbim dinine hizmet yolunda nusret ve inayetini üzerimizden eksik etmesin. Teşkilatımızda hizmet edip ahirete irtihal eden bütün meslektaşlarımıza rahmet eylesin. Vazifesine devam eden kardeşlerimize hayırlı, huzurlu, bereketli bir ömür bahşeylesin inşallah. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızda çalışan herkesin, yani hizmetlisinden başkanına kadar dikkat etmesi gereken dört kavram var. İhlas, samimiyet, aşk ve heyecan. Bunu görevimizin sonuna kadar muhafaza etmek zorundayız. Elhamdülillah. Biz karınca kararınca bunu yerine getirdiğimizi düşünüyoruz bütün hocalarımızla birlikte. Hocalarımıza yapmış olduğum bir çeşitli zamanlarda, konuşmalarda şunu söylerdim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arafat'ta veda hutbesini okuduktan sonra şöyle demişti ashabına: Ashabım, yarın beni sizden soracaklar, ne diyeceksiniz? Vazifemi hakkıyla yapabildim mi? Onlar da vazifeni hakkıyla yaptın ya Resulallah, bize İslam'ı tebliğ ettin. Bu şekilde senin için şahitlik yapacağız demişlerdi. O da Allahümme eşhed, Allahümme eşhed, Allahümme eşhed diye Rabbini, Rabbimizi şahit tutmuştu. Sizler diyordum hocalarımıza, görevlerinizden ayrılırken bir peygamber varisi olarak bunu unutmayın sakın diyordum. Ben de şimdi sizleri şahit tutmak istiyorum. Değerli hocalarım, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bulunduğum süre içerisinde, başkanlıkta, vakıfta, gece gündüz demeden daha iyi noktalara getirmek için, Allah rızası için, ihlasla, samimiyetle, aşkla, heyecanla çalıştığımıza birlikte şahitlik eder misiniz? Allah sizden razı olsun. Allahümme şhed, Allahümme şhed, Allahümme şhed. Ben bu vesileyle ateşten gömleği üzerimizde taşıdığımız bu sekiz yıllık süre içerisinde zorlukları bizimle beraber, benimle beraber göğüsleyen aileme, muhterem hanımıma, çocuklarıma, hepsine, çocuklarıma, evlatlarıma, hepsine çok teşekkür ediyorum. Haklarını bana helal etsinler. Onları belki çok yorduk, çok üzdük ama bu görevin kaderi budur. Cenab-ı Hak onlardan razı olsun. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Muhterem Diyanet İşleri Başkanım, kıymetli hocalarım, saygıdeğer misafirler, Merkez ve Taşra Teşkilatımızın değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli heyetinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah'a sonsuz hamdü senalar, sevgili Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatü selamlar ediyorum. Bugün burada bir görev değişiminin ifadesi olan devir teslim törenimizde sizlerle bir arada bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Öncelikle bu görevi bugüne kadar büyük bir fedakarlık, samimiyet ve gayretle yürüten kıymetli başkanımıza en içten teşekkürlerimizi arz ediyorum. Kendileri kurumumuzun hafızasında kalıcı izler bırakmış, ilmi, tecrübeyi ve gayreti birleştirerek örnek bir hizmet anlayışı ortaya koymuştur. Şüphesiz bu hizmetlerin sürekliliği ve daha ileriye taşınması ancak kurumlarımızın, fedakar çalışanlarımızın güçlü desteğiyle mümkündür. Bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığımızın üstlendiği vazife yalnızca idari bir görev değil, aynı zamanda ilim, irfan ve hikmetle yoğrulmuş bir sorumluluk, bir sorumluluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Kur'an'ın aydınlığı, sevgili Peygamberimizin sünneti ve rehberliğinde milletimizin dini hayatına rehberlik eden bu kurum, tarih boyunca olduğu gibi bugün de toplumumuzun birlik, beraberlik ve kardeşliğini pekiştiren müstesna bir mihver olmuştur. Değerli misafirler, bilgi ve teknoloji çağında yaşamaktayız. Ancak insanlık çoğu zaman bilgi ve teknolojiyi yeryüzünde iyiliğin hakim olması için değil, iyiliğin hakim olması için kullanmamış, istismar etmiş, bilgi ahlakından uzak adımlar atmıştır. Bilgi ahlaktan yoksunlaştıkça insanlık değer kaybetmektedir. Eğitimin ruhundan, ilmin mana ve gayesinden mahrum bırakılan nice genç dimağ, bağnazlık, şiddet ve teröre savrulabilmektedir. Bu hususta hepimize düşen sorumluluk öncelikle doğru bilginin ve sağlam kaynağın peşine düşmek. İlmi ehil ellerden almak, sonra da öğrendiğimiz ile amel etmektir.
Türkiye Yüzyılı ve Terörsüz Türkiye ideali sloganı yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar olan bu kurum ve fedakar neferlerinin çaba ve gayretleri sayesinde vücut bulacaktır. Saygıdeğer başkanım, değerli misafirler, bu mühim, bu mühim görevi bizlere tevdi eden, başta Diyanet İşleri Başkanlığımız olmak üzere ilim, irfan ve ilim ve irfan kurumlarının her daim koruyucusu ve destekçisi olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı arz ediyorum. Zat-ı devletlerinin ilme, irfana ve dini müesseselere verdiği destek bu yolun daha güçlü ve kararlı adımlarla sürdürülebilmesine vesile olacaktır inşallah. Muhterem başkanım, kıymetli misafirler, bizleri bu kutlu göreve layık gören, hayır dua ve başarı dileklerini ileten herkese buradan can gönülden şükranlarımı arz etmek istiyorum. Sevgili eşime, ellerinden öptüğüm annelerime, kıymetli aileme ve aziz dostlarıma teşekkür ediyorum. Üzerimde emeği ve hakkı bulunan hocalarımdan ebedi aleme irtihal edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet, hayatta olanlara sağlık, sıhhat ve afiyet, afiyetler niyaz ediyorum. Saygıdeğer başkanım, değerli misafirler, bugün devraldığımız bu görev şahsi bir makamdan ziyade bir emanetin devridir. Bu bayrak yarışında bizlere düşen görev ve sorumluluk, bu emaneti en güzel şekilde korumak ve daha ileriye taşımak olacaktır. Rabbimizden niyazımız bu yolculuğumuzu hayırla bereketlendirmesi, gayretlerimizi rızasına uygun kılmasıdır. Rabbi edhilni mudhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdk vec'alli min ledunke sultanen nasira. Rabbim, gireceğim yere doğrulukla girmemi sağla. Çıkacağım yerden de doğrulukla çıkmamı nasip eyle. Ve benim için kendi katından yardım edici bir kuvvet lütfet. Gayra hazaya ve la nedama ve la meftunin. Hepinize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyor, Allah'a emanet ediyorum.